Sırayı bozmayalım. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz tüm öğrenciler.
Sizden anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Beni seviyorsanız eğer ve
Bugün burada sizinle olmamızın sebebi sizler gibi bundan yıllar önce bin dokuz yüz doksan doksan üç yılları arasında bu okuldan Silifke Atatürk Ortaokulu'ndan mezun olmuş olmam. Tekrardan sadece birkaç gün Türkiye'de kalıp hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne geri döndüm. Görevle ilgili kalan işlemlerimizi tamamladıktan sonra tekrardan Türkiye'ye geçen hafta itibariyle geri dönüş yaptım. Bugün, bugün normalde Mersin ve Adana'da planlı olan faaliyetlerimiz vardı. Orada sizden biraz daha büyük yaştaki abilerinizle, üniversite öğrencisi olan kardeşlerimizle buluşacaktık ama mezun olduğum okulun burası olması ve sizlerle buluşmak istemem sebebiyle hemen öncesine farklı bir program daha eklemek istedik. Sizlerle bir arada bulunmaktan çok mutluyum.
İnşallah tekrardan ilerleyen süreçte sizlerle daha uzun süre sohbet edecek şekilde farklı planlamalar yapacağız. Ancak size söylemek istediğim küçük birkaç husus var. Ben, ben sizin yaşınızdayken bu okulda yukarıdaki şubelerde birinci, ikinci ve üçüncü sınıfı okurken benim hayalimin sınırı gökyüzünde görebildiğim uçaklardı sevgili kardeşlerim. Bu, bu okulumuzun emekleriyle, emek veren bütün öğretmenlerimizin çabasıyla, onların emekleriyle çok şükür hayal ettiğimiz yere erişmek imkanı oldu. Ancak ben sizin yaşlarınızdayken benim hayallerimin sınırı dediğim gibi gökyüzünde uçan uçaklardı. Daha ötesini hayal edemiyorduk. Artık devletimizin sağlam iradesiyle Türkiye Cumhuriyeti olarak uzaya da adım attık. İnşallah bundan sonra uzayın daha ötesine gidecek daha iyi yollar sizlere kısmet olsun. Yolunuz bahtınız açık olsun, geleceğiniz parlak olsun.
Gezeravcı bin dokuz yüz doksan yedi yılında Işıklar Askeri Lisesi'ni ve iki bin bir yılında İstanbul'da
Kardeşlerim, İnşallah hiç merak etmeyin. Önümüzdeki süreçte daha uzun zamanlarda sınıf sınıf ve konferans salonlarımızda sizinle tekrar buluşma imkanımız olacak. Sevgili arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun lütfen. Bölümden geçen askeri liseye gitmekti. Bütün sınavlara girmiş olsam da en son yapılan sınav da o zaman askeri lise sınavıydı. Ve kazanmak istediğim, gitmek istediğim yer askeri liseydi. Sonrasında da askeri lisenin ardından devamında pilot olmayı istiyordum.
En şanslı sizsiniz valla gençler. Nasip.
Siz de geçseydiniz. Müdürüm.
Şöyle yapayım.
Memleketi Silifke'yi de e, bir zaman ayırıp bir saatte olsa sağ olsun bizleri ziyaret etti. Bu Atatürk Ortaokulu'nda, burada mezun olduğu ortaokulda gelip hem sınıfını ziyaret etti, hem çocuklarla zaman geçirdi. Bizler de e, Silifke halkı olarak coşkuyla e, Alper Gezeravcı'yı karşıladık. Tabii biliyorsunuz Allah kısmet ederse Alper Gezeravcı'nın ilk kullandığı e, savaş uçaklarından birini e, Cumhurbaşkanlığımıza yazısını yazdık. İnşallah Allah kısmet ederse kısa sürede geçirip e, Sayağzı'nda e, bir Alper Gezeravcı Parkı yapacağız. Hem çocuklarımıza örnek olsun hem de onun ismini yaşatmak amacıyla ve aynı zamanda da Türkiye'nin ilk bilim ve teknoloji merkezi olan ilçeyiz. Onun yanına da Alper Gezeravcı Uzay Merkezi'ni inşallah projemiz hazır. Bir an önce yapıp Alper'in ismini yaşatacağız. Gelecek nesillere örnek olması açısından e, Silifke'nin öğrencileri e, bu platformda e, zaten her zaman başarılıdır. Başarılarına devam ettirip Alper abilerinin yollarında yürüyecekler inşallah.
Birincisi bedava, ikincisi paralı. İkinci çekene para alıyoruz.
Bak hadi yanına.
Allah'ın kuvvet versin. Yoğun çalışıyoruz sahadayız. Allah razı olsun sağ olun.
Orada.